Transfer çalışmalarına erkenden başlayan Trabzonspor, flash bir isim için harekete geçti. Fanatik gazetesinin haberine göre, Karadeniz ekibi, 25 yaşındaki Kristijan Lovric konusunda nabız yoklamaya başladı. Hırvat oyuncu, Galatasaray ile Fenerbahçe'nin de radarında. Yeni sezonun kadro çalışmalarına şimdiden start veren Trabzonspor, Hırvatistan'dan bomba bir oyuncuya kancayı taktı. Gorica formasıyla bu sezon harikalar yaratan 25 yaşındaki hücumcu konusunda teknik direktör Abdullah Avcı'nın ısrarcı olduğu öğrenirken, Bordo Mavililer hemen nabız yoklamaya başladı. Gorica Kulübü'nün Türkiye'de tek bir menajere yetki verdiği ve bu menajerin de Trabzonspor'la temasa geçtiği öğrenirken, Galatasaray ile Fenerbahçe'nin de oyuncuyu radarına aldığı belirtildi. Esas mevkisi sol kanat olan 1.86 boyundaki Lovric, sağ kanat ve forvette de görev yapabiliyor. Bu sezon Hırvatistan Ligi'nde çıktığı 22 maçta 15 gol, 5 asistlik müthiş bir performans ortaya koyan Lovric için Hırvatistan ve Bosna Hersek milli takımları ciddi bir yarış içinde. Her iki ülkenin yetkilileri, Lovric'i ikna edip milli formayı giydirmeye çalışıyor. Kulübüyle 2023'e kadar mukavelesi bulunan Lovric, sadece bu sezon değil, önceki iki yılda da ligde önemli istatistiklere imza attı. Geçtiğimiz sezon 31 maçta 14 gol, 7 asistle oynayan Lovric, bir önceki yıl ise 30 maçta 10 gol, 9 asistlik skor katkısı sağladı. Fransa'da 1. ve 2. futbol liglerinde forma giyen oyuncular, yeni tip koronavirüse karşı alınan tedbirler nedeniyle Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelerdeki milli maçlara katılamayacak. Fransa Profesyonel Futbol Ligi'nden yapılan açıklamada, kulüplerin kadrolarında yer alan futbolcuları Mart ayında AB dışında oynanacak milli takım maçlarına göndermeme kararı aldığı kaydedildi. Açıklamada FIFA'nın 5 Şubat 2021 tarihli genelgesi ve Covid-19 kaynaklı seyahat kısıtlamaları hatırlatılarak kararın oy birliğiyle alındığı belirtildi. FIFA'nın söz konusu genelgesine göre, ülkeye girişte en az 5 gün zorunlu karantina uygulaması varsa kulüpler, futbolcularını milli takıma göndermeme hakkına sahip oluyor. Fransa'nın aldığı bu karar sonrası ülkedeki Türk futbolcuların durumu da merak konusu oldu. İstisna uygulanmaması durumunda, Lille'de forma giyen Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı ve Zeki Çelik ile Le Havre'de oynayan Umut Meraş, A Milli Futbol takımına çağrılmaları halinde Türkiye'deki maçlara gelemeyecek. Ay Yıldızlı ekip, 2022 FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri G grubunda 24 Mart'ta Hollanda'yı, 30 Mart'ta ise Letonya'yı konuk edecek.
Trabzonspor'un başarılı file bekçisi Uğurcan Çakır, Fransa Lig 1 ekiplerinden Monaco'nun radarına girdi. Trabzonspor'un bir yıldızına daha Fransa yolu açıldı. Uğurcan Çakır için Lig 1 ekiplerinden AS Monaco, Bordo Mavili ekibin kapısını çaldı. Bayern'in yedek kalecisi Nübel için bir süredir görüşmeler yapan Monaco istediği sonucu alamadığı için Uğurcan Çakır'a yöneldi. Trabzonspor ile ilk teması kurdu. Fransız ekibi, teklif hazırlamak için Uğurcan'la ilgili Trabzonspor Kulübü'nden sağlık raporları dahil birkaç farklı rapor talep etti. Fransız ekibinin scout ekibi, Uğurcan'ı birinci kaleci olarak oynamasını beklediği Hollanda ve Norveç maçlarında izleyecek. Monaco'nun scoutları bu iki maç için şimdiden akreditasyon talebinde bulundu. Monaco'nun Uğurcan'ın raporlarına ve bu iki maçta göstereceği performansa göre bir rakam hazırlayacağı ise iddialar arasında. Trabzonspor yönetimi ise Uğurcan Çakır için 15 milyon euronun altına inmeyi düşünmüyor. Trabzonspor'da başarılı orta saha oyuncusu Berat Özdemir bir hastalık geçirdi. Antrenman fotolarında saçlarında dökülme olduğu görünen Berat'ın saçkıran hastalığına yakalandığını öğrenildi. Geldiğinde sarı saçıyla dikkatleri üzerine çeken genç oyuncunun strese bağlı bu hastalığı geçirdiğini görüldü. Daha önce de bu durumu yaşayan Berat'ın stresten dolayı bu hastalığı yaşadığı biliniyor. Kısa sürede bu takıma ve taraftarına kendisini kanıtlayan ve sevdiren Berat'ın en kısa sürede bu hastalığında üstesinden geleceği düşünülüyor. A milli takımımız 24 Mart akşamı Hollanda ile karşı karşıya gelecek. 2022 Dünya Kupası eleme grubu maçlarına iyi bir başlangıç yapmayan millilerimizde merakla beklenen kadro açıklandı. Son dakika bilgisine göre Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır'ın yanı sıra Galatasaraylı Taylan Antalyalı ve Fenerbahçeli Altay Bayındır da milli takımın aday kadrosunda yer aldı. Batuhan Karadeniz şov yapıyor. Bir dönem Türk futbolunun geleceği olarak gösterilen Batuhan Karadeniz, Hekimoğlu Trabzon formasıyla gollerine devam ediyor. Batuhan bu sezon 18 gole imza attı. Futbol kariyerini Misli.com 2. Lig ekiplerinden Hekimoğlu Trabzon'da sürdüren Batuhan Karadeniz'in yükselen performansı devam ediyor. Takımın gol yükünü çeken Batuhan, Gümüşhanespor karşısında da şov yaptı. Misli.com 2. Lig 29. hafta mücadelesinde Gümüşhanespor'u konuk eden Trabzon, sahadan 4-1 galip ayrılırken maça damga vuran isim yaptığı hat-trickle Batuhan Karadeniz oldu. 26 Lig, 2'si Türkiye Kupası olmak üzere toplam 28 maça çıkan Batuhan Karadeniz, takımına 21 gol, ligde 18, kupada 3 ile katkı sağladı. Tecrübeli futbolcu, ligde ikinci sırada yer alan Hekimoğlu Trabzon'un bu başarısında önemli pay sahibi oldu.
Hekimoğlu Trabzon ile kariyer sezonunu geçiren Batuhan, Karadeniz ekibiyle 1. Lige yükselmenin hesaplarını yapıyor. Hekimoğlu Trabzon, lider Manisa FK'nın 19 puan gerisinde ikinci sırada yer alıyor. Manisa ekibi şampiyonluğa koşarken, Batuhan Karadenizli Hekimoğlu'nun play-off oynamasına kesin gözüyle bakılıyor.